Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle G T A beş çe- videosu çekeceğiz. Şeyden, telefondan. Şöyle açılmak durumunda. Umarım güzel olur. Oyun umarım güzeldir diye bekliyorum. Böyle start dedim. Şu an açılmak durumunda. Allah, yanlış yere girdik. Girin. Start diyorum. Hı. İniyor arkadaşlar. Hı. Girişi benziyor ama şarkı var mıydı girişinde? Yoktu. Benim PlayStation'da yok. Ve benzetmeye çalışmışlar. Ama benzememiş. Anam ona. Benzemiş mi? Ona da benzeyemiyor ki. Mesela ben adamımı nasıl değiştireceğim? O da soru ha. Tamam lan, seçtik işte adamı. Koş ulan koş. Çap. Oğlum bura nere lan? Çöp yok, bir şey yok. Ne oluyor lan yine? Şimdi bekleyin. Telefondan birini arayalım hadi. Kimse yok oğlum telefonda. sıfır beş yüz kırk bir. Bekleyin be. Ya, kafadan atacağım. Aradım. Kafadan attım numarayı sadece. Açan olmadı.
How we feeling, fam bammers? Are we all
Oğlum bu ne lan? Lan bu araba kaç kilo?
Here we go, man. A little bit of that ASAP Rocky for your ear.
Hı. Üf, şarkının güzelliği şaka mı? Ya bekleyin. Aşağı düştüm oğlum. La böyle saçmalık var mı? Bir bekleyin ya. Ve arkadaşlar ufacık bir süre ardından hemen geldim hızlıca.
How we feeling, fam bammers?
Araba aşağı düştü biliyorsunuz.
All well caffeinated this morning. From the ASAP Mob, we got some ASAP Rocky for you right now.
Boşluktan. Ha ben bu küçücük yerde ne yapacağım kanka sorabilirim. Ha, öf, tüküreceğim şimdi şarkına da bekle. Hı. Ya dönüp dolaşamıyorum da hadi dolaşsam neyse diyeceğim bak. Hay ananı. Ha boşa kaldı, ne yapacağız?
İndim arabadan. İçeceğim bu hıyarı. Gebur ulan. Adam da derman kalmamış anasını. Hadi bay bay. Abara. Abara düşmek durumunda. Düşmek durumunda. Düşmek durumunda. Hala düşüyor. Hala. Hala. Evet. Yıldız olup gitti artık. Bir şey diyeceğim lan. Bu niye çap gibi koşuyor? Çap yani. Kendisi çap. Köpek olan çapı demiyorum yani. Özürlü fok balığı hakikat çapı. Bakın ayağına yamuk koşuyor adam. Çok saçma. Çok saçma bir oyun yapmışlar. Neden böyle yaptı? Aha, beyinsiz ulan bu. Arkadaşlar beyinsiz birini buldum. Aman tanrım. Beyin yok gerizekalı. Koş. Dedim aman tanrım. Hı hı. Oğlum dünyayı zombiler bastı da tek sen mi kaldın anasını şey. Casper'ım oğlum ben artık. Hayırdır lan size? İbişler sizi. Yo lan bu açık. Mevlana gibi. Oğlum bu kendi dönüyor lan. Tövbe. Bakın şimdi Casper'ım ben. Beni Casper olarak düşünebilir misiniz? Dat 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 dat. Buradan da geçersen yuh derim. Beyinsiz olduğunun diğer kanıtı ve omurgasız yer. Adam omurgasız. Nasıl koşuş lan o? Tövbe yarabbim tövbe. Ne bu? Glasgow, Glasgow, Glasgow. Aha maymun tipi. Bekle. Yapmayacaktık bunu. Domuz kalsın. Hı. Boş lan ağzına tükürdü mü? Hı, tamam budur. Abakalarım yük. Kafadan kontak.
Hı hı. Evde hadi desek annesi olsa annesi de yok ki. Keltoş babana koş. <laughs> Bomboş takılıyoruz evet arkadaşlar. Mobilini oynarsak tabi böyle cort oluruz. Zıpla. Oğlum bu engelli mi lan? Niye zıplayamıyor? Fıçı fıçı. Bari vursa. Vur ulan vur, geber gebert ulan. Gebert onu gebert. Şimdi haritamızda hiçbir yer yok. Beta oluyor bir de. Lan. Oğlum. Çıktım. Lazım. Çıktım ama yine giremiyorum. Boş verin arkadaşlar. Bugünlük de videomuzdan bu kadar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.